Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Letra'da met yapımını göstereceğiz. Evet, şimdi karavanımıza giriyoruz. Karavanımıza girdikten sonra böyle malzemelerimiz bizi karşılıyor. Ocağımızı açmadan amanyağı tencerenin içine döküyoruz.
Bir
Asetonumuzu alıp tencerenin içine döküyoruz. Asetonumuzu döktükten sonra bu ilacı alıp bunu tenceremizin içine tekrardan döküyoruz. Ocağımızın altını yüksek ısıda açıp tenceremizi koyuyoruz. Tepsimizi ve lityum plakalarımızı düzgün bir yere aldıktan sonra tenceremizin 83 dereceye kadar kaynamasını bekliyoruz. 83 olduktan sonra tenceremizi alıyoruz ve soğuduğu zaman 63 derecedeyken lityum plakamızı içine atıyoruz. Ve son plakayı da attıktan sonra 63 dereceye tekrar geldikten sonra yüksek ısıdaki ocağımıza tekrardan tenceremizi alacağız. 63'teyken aldık. 83'e kadar tekrardan böyle pişiriyoruz. 83 oldu. Hemen çektik. Birazcık daha soğutuyoruz 63'e kadar. Sonra bir daha yüksek ısıdaki ocağımıza tekrardan koyacağız. Sonra bir daha soğutacağız. Bu işlemi iki defa tekrarlıyoruz. 83 olduktan sonra tenceremizi ocaktan çekiyoruz. Etanolümüzü hazır hale getiriyoruz. 60 olduktan sonra içine etanolümüzü boşaltacağız. Evet, etanolünü de döktükten sonra tenceremizi kenara alıp tepsimizi önümüze çekiyoruz. 24 dereceye